Sen ne yiyeceksin?
Ne mi yiyeceğim?
Ha bak tavuk var. Hot dog var. Elma, patates, kurabiye. Ben kola içeceğim.
Hot dog aldım.
Ama en güzelini al, neyse ben tavuk yiyeyim. Of var ya, şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunun yanına Yusuf Emir, bu tavuğun yanına. Bak. Bir böyle kornişon turşu.
Oo.
Bak bol baharat. Üstüne ne olur?
O baharatı ben de alayım.
Pide pide. Bak pide.
Oğlum yok mu ya ketçap falan?
Ama böyle sanayi işi olacak böyle.
Hiç hot dog'a
Tiftik tiftik.
Aa, yok.
Vallahi canım çekti ya.
Bir ara sos almak lazım.
Hallolur o ya. Bir markete uğrarım ben bir dahaki şey. Şu maceradan sonra. Şimdi biraz yemeğimizi yiyelim. Güzel. Şimdi ben CD'yi alıyorum. Entity 303 bak sıkıntı. Entity değil. Gene Entity değil. Gene değişiyor. Delireceğim. Aliens çıktı.
Aliens, oğlum burada poster var.
Abi bir dakika. O zaman bunlardan da mı var orada normalde? E burada eksik.
Ki. O yok oğlum, bir tane kalmış orada.
Herobrine. En babası. Dur.
Alien.
Alien posterini bir alayım ben. Ben bunu bizim salona asacağım. Şöyle. Heh. Ben takıyorum bu arada CD, hazır mısın?
Hazırım.
Taktım. Güzel güzel, her zaman gibi. Atla.
Atla.
Oğlum.
Evet.
Direkt aksiyondan başladık. Yusuf Emir sağa bak. Oğlum. Dur şunun arkası. Burası polis.
O hoş değil o.
Bir dakika dur.
O polis
Polis kutusu bu ya. Dur, nereden gideceğiz? Ben sağdan, sakın ölüm manyaklık yapma. Sakın. Ya
Ya baksana oğlum zaten.
bence oradan değil buradan gidelim önce. Bu ne? Minecraft ya. Ay. Cehennem. Bu ne? Creeper World. And biz neredeyiz oğlum? Oğlum bayağı bir sandıkta bir şey var mı?
İyiyim.
Yakıt.
Yemek var ya, ama hepsi de çiğ.
Oğlum.
Oğlum bak burada bak. İzler falan var, oraya gidiyor ya.
Oraya da gidiyor. Burada bitiyor bak izler. Oğlum bu yukarıda ne var? Aa sandık.
Ne bileyim.
Aa. Saat, pusula. Oğlum.
Bu kadar. Oğlum bu ne?
Uzayda mıyız lan?
Lan ne alaka?
Hayır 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 hayır. Hayır o düşündüğüm alien bu. Şey. Uzay gemisinde olan bu ya. Burada kitap ve haritalar var. Kaplanın günlüğü. Köylülere yardım etmeye çalışıyorlarmış uzay istasyonunda.
Uzay istasyonunda.
Şimdi bir dakika. Biz şu anda köprüdeyiz. Engine and laboratuvar yani motor. Dünya gezegeni. Panellerin oldu. Aa, uzay gemisi var Yusuf Emir. Bak şuna.
Direkt roket var burada.
Oğlum biz daha bağlı mıyız şu an?
Biz daha şeydeyiz. Panelin içindeyiz. Daha uzay üstündeyiz. Ondan önce gitmemiz gereken herhalde bir şey var. Motor yakıt bölgesi var. Burada bir şey yok herhalde. Gel gidelim.
Burada bir şey yok. Alt katı var buranın.
Oraya da ineceğim, oraya da ineceğim. Gel gel buradan.
Oğlum bir saniye, ha bu tamam arkasıymış. Bir an burada gizli bölme falan var sandım.
Ha buradan buradan. Yok yok gel. Buradan gidiliyor. Hadi. Oğlum bu saldırır mı?
Ne bileyim oğlum, sıkışmamış mı bu arada?
Almışlar onu içeri. Dur bakayım.
Ateş topu falan. Oğlum elmas var la.
Ha kalmış burada bu.
Ha, no, oğlum ne yaptın?
Ne bileyim hava fişek sıktım bir ara gaza gel.
Ha, ne oldu lan? Kaldın mı burada?
Ha? Ha? Yumrukla şunu. Yumrukla şunu.
Ha, ha. Ha, ne oldu bak?
Dur çekil bir çekil çekil. Çekil çekil. <laughs>
Aa, oğlum öyle öldürdün.
Aa silah.
Nasıl? Aa.
Bunu kullanabiliriz silah niyetine.
Oğlum ateş topu var.
Onları da kullan.
Ama bunu da kullanılmıyor ki. Aa!
Ne oldu?
Ateş topunu kullanmayı öğrendim.
Nasıl yani?
Tamam bu işte oğlum.
Ha bilmiyor muydun sen onu? <laughs> Sen eski eski kalmışsın. Bu ne? İki evren arası gidiş. Hadi kapatılmış bu. Gel. Kırılmıyor da. Bu arada dikkatli olmamız gerekiyor. Aman diyeyim bak. Şu siyahların hepsini aldım. Ben al Hüseyin al şunu. Dur hangisi en güçlü? Bu en güçlüsü. Sanırım. Yok bunu kullanmasak bile olur. Şu nasıl bir şey? Bu güçlü mü? Oo, bu bayağı büyük alan hasar veriyor. Gel.
Aldık bir şeyler ya hadi.
Şimdi benim aklıma şey takıldı. O kapıdan geçebilir mi? Az önce gördüğümüz şey.
Bilmiyorum.
Eğer kapıdan geçerse sıkıntı. 2 saniye bir kapıyı açıp geri post kaçsak olur mu? Ben deniyorum.
Deneyelim oğlum, ne yapacağız başka?
Aa, gelemiyor, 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 gelemiyor.
Aa, kaldın mı lan, dur.
Çekil, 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 çekil.
Ölmedi oğlum. Yan bakayım.
Oo.
Yan bakayım.
Öldür şunu, tamam. Öldürdük.
Tamam, yanarak öldürdük.
Burada farklı yerler var. Tank var burada. Burası tuvalet.
Hiçbir şey yok ki.
İhtiyacın olur mu? <laughs> Gel bakalım.
Yok.
Aa duş yeri burası. Tamam burayı...
Sandık var.
Aa! Boş. Bunlar da mı boş?
Bomboş ya.
Hepsi boş ya. He. Ben buraya... Dur.
Bura nere oğlum?
Yemek bölümü.
Oğlum
Baya güzel yapmışlar burayı.
haritada gözüküyordur bizim bulunduğumuz yer ya. Biz neredeyiz? Aa, senin elindekinde elindeyiz biz.
Ha gözüküyor.
Onu versene bana.
Atayım sen bak.
Bunun kontrolü genelde bende oluyor. Doğru gidiyoruz. Buradan düz gideceğiz. Tamam, gel bakalım. Oo. Hüseyin önümüzde uzaylı var. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Kapa kapa kapa. Bak
Oğlum çok fazlalar ki bunlar.
arkasını dönsün. Bir dakika dur. Ah Hüseyin. İleride silah deposu var. Sağda yemekhane var. Önce silah deposuna gidelim. Tamam mı? Bak.
Serisi koş.
Bu arkasını döndü. Yardır. Yardır. Girdim ben silah deposuna. Gel Hüseyin gel gel.
Aa yardım.
Gel gel. Oo tamam.
Tamam.
Oh! Oğlum çok iyi be. Elmas zırhlar var. Çök gitsin.
Direkt çök. Direkt çök bunlara.
Tamam. XP şişeleri. Yusuf Emir buraya bakman lazım.
Nere? Oğlum bu ne?
Mermi. Silah da buldum.
İşte benim vaktim geldi.
Aha. Dur bu hangi mermi? Aha buldum galiba dur. Bu mu? Evet bu. M4A1. Ben bunu aldım. Mermi aldın mı sen?
Ben mermi... Bu hangi mermi? Assault Rifle'mış. Aldım.
Burada bir yer var. Ha, demirler var burada. Buradan sıkabiliyor muyum? Sıkamıyorum. Sıkamıyorum buradan. Gel. Hazır mısın? Bekle bekle. Önce hangisine dalacağız?
Hazırım. Ne bileyim birine şunu kırsak. Şuradan sıksak.
Kırarsan uzay boşluğu içine alır bizi. Nerede boşluk var, nerede boru hattı var bilmiyoruz.
Ha.
Dur. Onu geç. Önce soldakileri sıkalım. Sık. Tamam.
Sık.
Güzel güzel. Güzel. Alayım ben bunların ruhlarını.
Bir tane var burada.
İndir onu. İndir onu. Oğlum bayağı güçlü canıymış şu an.
Çok güçlü.
Tertemiz. Şimdi burada şeyler var. Yaşam ünitesi mi bunlar? Bunları mı canlandırmaya çalışmış? Oğlum bence oradan gitme.
Buralar nere?
Oradan gitme bence. <laughs> Ben olsam gitmezdim. Yemekhane var. Gel. Bu nasıl? Oğlum bu yatakhane lan.
Evet bu yatakhane tam olarak.
Yatakhane ayağını yemekhane kilitlemişler.
Süt var.
Ay Yusuf Emir.
Yenilenme iksiri. Aha.
Tertemiz.
Sardı. Şu an bir tane yedim.
Gömdüm ben. Antivenom. Antivenom al kendine biraz. Eğer bize vururlar zehirleme ihtimalleri var.
Oğlum var ya, direkt doldur çantanı, buna doldur.
Burada başka uzaylı var mı? Yok gibi be.
Yok.
Ben hazırım vallahi var ya.
Bismillah. Ben de hazırım.
Aa!
Nereden gideceğiz?
Hüsemir. Böyle nişan alabiliyorsun. Sol tıka basılı tut. Nişan al.
Aa!
Güzel güzel ama kırıyorsun da etrafı, dur. Kırmamak önemli. İçecekler var burada. Boş. Tepede uzaylı var.
Nerede?
Tepede. Dur.
Sıkıldın mı?
Yaklaşabiliyor mu ki o bize? Oğlum çok fazla var. Sık. Sık sık.
Tara!
Tertemiz tertemiz. Önce nereye git? Aşağıda da var, aşağıda da var. Ölmüyor.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Tara şuna.
Öl!
Tara şuna, tara şuna. Al bana vur. Bana niye geçiyorsun Arda?
Elim çarptı.
Aşağıda da var. Bura nere? Ah!
Aa! Oğlum!
Aklımı kaybediyordum ya.
Oğlum burada şey var. Buradan diğer tarafa geçiyoruz. Ve her yerdeler oğlum. Buradaki camdan gördüm.
Nerede gördün lan?
Çak.
Ben şimdi reloadladım. Yukarı çıkalım. Yukarıda var mı? Sandık.
Burada yok.
Minecart.
Buradan aynen yukarı çıkacağız da aşağıda bura.
Buradan gidebiliyoruz bu arada. Buradan gidebiliyoruz.
Ama buralar var ki oğlum.
İstersen bir gidelim.
Bak burada kalmış. Bak hemen karşımızda bir tane şey var.
Hani? Sık şuna. Oğlum bak bazıları çok... Oğlum!
Eğimi çok zor. Oğlum ölmüyor.
Yeter ama. Sık şuna, sık şuna. Oğlum bu...
Oğlum ölmüyor ki. Bu ne?
Ha öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Biz nereye gidiyoruz ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım. Her yerde oğlum uzaylı var. Ne
Kaçış potları. Hayır ya. Malzemeleri eksik.
yapacağız?
Bunlar yemek, gıda falan sunuyor. O sandıkta ben şalter buldum bir tane. Bir yere açılıyor şalter. Aa burada yemek şey yaşam alanı. Oha ya. Direkt televizyon koymuşlar. Ora boş gibi.
Gel gel.
Bizim şeyi bulmamız lazım. Bak elimde kaçış potlarına giden yer vardı. Gel bunları bin.
Aa!
Oğlum burada da mı var? Oha. Tamam sıktım. Burada da var. Sıktım.
Tamam indi. Burada yemek vardı oğlum, ha tam şurada.
Orada bir şey yok galiba. Gel. Bu ne? Kupa odası. Kırılmış cehenneme giden yol.
Kafalara bak.
Hadi. Oğlum bunlar normalde yaptığı başarımları almışlar buraya. Bir şey diyeyim mi? TNT ile pat.
Yok.
Yok ben bunu alıyorum. Kaçmadan önce bununla patlatacağım gemiyi. Belki bir uzaylılar uzaya uçar uçar bir şey olur belki.
Alt katı var. Biz buradan mı geldik az önce? Yo.
Oğlum aşağıda bir sürü var.
Oğlum bu ne?
Sık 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 sık. Hadi hadi hadi.
İn.
Hadi tamam.
Çok iyi.
Ruhlarını alabildiklerini al. Güzel. Bu ne? Kargo odası.
Kargo.
Burası az önce geldiğim yere çıkıyor, gel. Bura boş.
Oğlum elmas falan var lan burada.
Nerede var oğlum? Ha kargo işte, depo burası.
Ha.
Gezegenlerden topladıkları mineralleri buraya saklıyorlardır. Gel. Bizim şeyimiz lazım. Oha ne yapıyorsun lan?
İkili işe yarıyor mu acaba?
Sıkabiliyor mu?
Yarıyor, yarıyor galiba. Bakayım.
Hadi ya.
Yarıyor oğlum.
Fazladan var mı sende?
Fazla yok.
Neyse tamam o zaman boşver, ben kullanırım öyle. Gel. Şimdi bir dakika, burası kargo. Gel bir kargoya gidelim. Üst kata çıkmamız gerekiyor ama. Bak şimdi. Gel bana. Bin buna. Git.
Gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Arkamda mısın?
Arkandayım arkandayım. Hava kapsüllerini güzel yapmışlar.
Gel.
Tamam. Burada ne var? Aa burası.
Sleeping.
Aa.
Yatak odasına gidiyorum.
Yeşil ev. Oğlum burada hava şeyi çıkışı ne bu?
Yeşil ev mi?
Uzay kıyafeti. Ben bir dur, sen gelme. Ben bir uzay kıyafetiyle çıkıyorum dışarı. Oo, vazgeçtim, çıkmıyorum. Çıkmıyorum, çıkmıyorum, vazgeçtim. Sakın alttaki şeyi açmıyoruz. Bu ne? Yakıt. Buradan çık. Buradan çık. Ufak bir silah mermisi patlatır burayı, çık.
Alt kat var oğlum.
Geliyorum geliyorum, alt kata geliyorum. Oğlum buraya boşuna geldik. Buraya boşuna geldik ya.
Burada devam ediyorsun işte bu. Ha, burası şey.
Evet.
Tarım.
Gıda.
Şey var, yanda oda vardı bu arada. Sen oraya gelmedin. Ben de gitmedim.
Yanında oda mı vardı?
Evet gel. Takip et beni.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ha yatak odası. Oo. Kütüphanesi var. Star Trek.
Hangi? Bu nasıl bir yatak odası?
Aa Star Wars'lar var mı? <laughs> Severiz. Burada bir şey var mı? Seni her zaman izleyeceğim.
Ha?
Kaç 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 gel gel. Gel. Ulaşılmaz gel. Bir şey değil mi? Yanlış yere geldik. Daha farklı yerler vardır. Karşıda karşıda. Uzay gemisi karşıda.
Oraya nasıl geçeceğiz?
Gel gel buradan buradan. Kargoya gitmeyeceğiz o zaman. Uzay gemisinin olduğu yerden oraya bağlantı olması lazım. Gel bakalım. Ben öndekine biniyorum. Sen de arkadakine bin. İttir beni.
Tamam.
Hadi bakalım. Nerede? Solda bağlantısı var bak.
Ama oraya nasıl ulaşacağız?
Hiçbir fikrim yok. Aa, burada yol var galiba ya. Gel bakayım. Gel gel gel. Burada oda mı var? Aa burada burada burada. Gel buradan.
Oğlum bu nasıl bir oda ya?
Şalter. Açtım gel. Uzaylı dolu oğlum bura.
Aa! Dalma!
Oğlum elma yiyeceğim, elma yiyeceğim. Bayağı hasar yedim. Bayağı hasar yedim az önce. Burada ne var? Şalter bulduk.
Şalter.
Sana şalter bulduk. Gel. Aşağı yukarı. Ne bu? Oo tamam tamam. Ellemiyorum. Ellemiyorum. Az önce geri çekildim çünkü. Karşı uzaylı var.
Oğlum vurdum birine.
Tamam. Birine mi ikisini indirmişsin ayaküstü.
İkisini de indirdim.
Motorlar burada. Selam.
Aa, o bir tık şey.
Öldürdük.
Tamam.
Güzel. Sıkıntı yok. Başka tepede bir şey hareket ediyor.
Nerede?
Tepede bir şey hareket ediyor. Burada. Ölmüyor bu gene. Bak ölmeyenden bu.
Oğlum bu ne lan? İkili sıkıyorum.
Hadi öl artık be.
Öl.
Mermi bitti, mermi bitti.
Oğlum bu ne? Şu an var ya tarıyorum. İkili silahla tarıyorum.
Oğlum öl.
Öl artık. Niye ölmüyor? Bu ne oğlum?
Oha. Onun cana bak.
Şaka mı bu? La öl.
Hadi. Hadi.
Öl artık, mermi bitecek. Öl.
Ölümsüz falan mı bu acaba ya?
Bilmem. Oğlum bu ne?
Oğlum daha ne kadar sıkacağız bunu? Bir şey diyeyim, bu ölmüyor galiba.
Oğlum yaklaşma o kadar. Bir sen bırak bir vurmayı. Aa vuruyor.
Vuruyor vuruyor. Bizden değil yani o, sen rahat ol. Oh.
Aa. Oğlum.
Ben ömrümde bu kadar mermi harcamadım.
Mermi hiçbir şey kalmadı.
Aa orada orada. Gel.
Aa.
Hadi yardır. Atla. Oğlum. Tamam güzel ya. Bak bu sefer bayağı aksiyonluydu.
Bu evde.
Bu güzeldi.
Oğlum bu eve girmiş miyiz? Rick and Morty.
Ne bu ki? Biz buna girdik galiba. Girdik biz buna.
Kapı açık. E oğlum girdiğimiz evden niye tekrar geliyoruz?
Bilmiyorum ki. Aynen burada zırhları bulduğumuz ya burası. O da zırhları buldum ya burası. Lan zırh.
Bak.
Zırhım yoktu, sonunda oldu.
Ben pembe takılıyor ama gerçi de şu aralar.
O ne vurdu bana?
Ben vurdum.
Ha oğlum korkutma beni ya. Oğlum bu evde bir şey var ki. Biz buraya tekrar geldik ya.
Hayır niye zırh var oğlum bir kere?
Burada bir şey var mı buralarda? Sandıklar var.
Yok.
Üst katta yatak odası var. Balkon var. Oğlum hava çok kötü durumda şu anda. Acayip sis var.
Oğlum bu ne?
Bilmiyorum da bayağı tırsmaya başladım ben.
Direkt eve gidelim.
Dön geri dön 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 dön. Buradan iniyorduk galiba değil mi? Dur ya sen oradan çık, ben balkondan çıkacağım. Şunu tak kanadı. Ben uçacağım eve. Ev uçabiliyoruz değil mi? Oğlum buralar kapalıymış ya. Yalnız evin yolunu ben bilmiyorum.
Bulacağız.
Harbi unuttum ben evin yolunu. Burada bir şey yok. Şimdi bir dakika, genelde o bilmem ne şekten anlıyorduk gideceğimiz yolu. Oğlum sistemde gözükmüyor biliyor musun şu an şey. Aa bulduk.
Bir şey buldum.
Oğlum hızlısın ha.
Lan yürü oğlum, yürüyerek ben daha hızlı geldim ha eve.
Hala patlayan yer duruyor bak. Güzel güzel. İyi ya. Son bir film kaldı gibi. Ya şey yaparım ya. Şu markete uğrayayım. Belki yeni CD'ler gelmiştir. Daha önce çünkü oradan bir tane mi CD aldım?
Vardı. Kırmızı renkliydi hatta CD.
Bir tane CD almıştım oradan. Oraya giderim.
Evet.
Yine bir rutin kontrol yaparım. Eksik CD kalmasın. İçindeki herkesi gebertelim. Ondan sonra ana dünyayı salmasınlar kendilerini. Sıkıntı yaşarız. Ben şunları bir eskisi gibi albüme koyayım. İyi ya, albüm bayağı dolu oldu bu arada. Aa bak. Şey. Burada minyonlar. Her şey var burada. Yaratıklarla savaştığımız günlerden kalma şeyler var. Cesetler var. En sonda yeni geldiğimiz ev var. Tamam.
Oğlum arkamızda da alien posteri varmış.
Ha onu ben astım ya.
Ha.
<laughs> Hadi ben yatıyorum.
Ha.
Hadi ben yatayım, görüşürüz.
İyi geceler.